Ay, pek ses gelmedi. Selam arkadaşlar, ben SadeceTasarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bakalım. Doğa koruyucuları ve projeleri diye bir slaytımız var. Bunu nereden yaptım? Bunu daha önceden yapmıştım arkadaşlar. Kaç gün diyor? Yeni sayılır. Birkaç gün önce oluyor. Sosyal sunumu için de biraz kötüydü. Bizim tahta Linux'tan akıllı tahta. O yüzden şey ol. Mesela ben bunu okuyacağım zaman durduruyorum yani mesela. Durdurduğum zaman o başa sarıyor. Ne biçim iş arkadaş. O yüzden bir dahakine M P dört yerine şey yapacağım işte. Adını sen söyle. Unuttum. Bir saniye, şurada yazıyordu. Şurada. Bak burada P D F, P D F. P D F yapacağım arkadaşlar. Neyse, uzatmadan geçelim. <clears throat> Şimdi bu şeylik değil mi arkadaşlar? Bu böyle beş sayfa. Biz aşırı güzel bir şey yapacağız. Öncelikle arka planımızı belirleyelim. Hepsi beş saniye olduğu için. Açığını yapsam. Yok ya. Evet bu. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane güneşimizi koyacağız. Güneş. Güneşim güneş. Güneş. Buna müzik eklemeyeceğiz. Evet. Bu. Arkadaşlar böyle sürükleyince gelmiyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Bunu boyutu alalım. Biraz kayıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an evimde değilim. Farklı bir yerde video çektiğim için. Olabilir. Şimdi arkadaşlar bu sefer şimdi arkadaşlar bugün gruplandırmaya bakacağız. Gruplandırmayla neler yapabileceğimize bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben daha önceden kullanıyorlar. Ana arkadaş yok, gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar siz bileşenlerden bunu alacağınız.
Sonra arkadaşlar bunu kopyalayacağız. Ardından yapıştırıcı yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar bu gruplandırma özelliği nasıl oluyor, nasıl yapabileceğiz? Ben farklı bir bileşenden anlatacağım. Bir tane bileşen bul, bul, bul. Güzel bir tane. Ben bunu niye kullanayım? Şimdi bir tane kare diyelim. Aldım ya şunu. Geldi Allah, tamam. Bunu böyle yapıyorum. Bu bizim kullandığımız şey. Bunu çoğaltıyorum arkadaşlar. Ben bunu videonun biraz uzun olması için yapıyorum. beş dakikalık short, shorts olsun diye değil, yoksa beş dakikalık shorts olur. Amacı da kalmaz bu videonun. Sonra böyle C T R L D, C T R L D, C T R L D yapa yapa böyle yapıyoruz. Sonra ardından arkadaşlar mouse'u alıyoruz. Burada ya mouse. Sol tık yapıyoruz. Sonra ardından böyle çekiyoruz buraya kadar. Hepsini kapsadı ya. Burada gruplandır var. Artık hepsi birlikte hareket ediyor. Ama şimdi grubu çözdüm. Bunlar bakın bunların üzerinde ayrı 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 işlem yapabiliyorum. Böyle sayfaları daha güzel desen, desenlendirmelerde kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Şimdi bu bizim yazı stil Poppins. Başlık ekliyoruz. Arimo'dan ay buraya buraya Poppins yazacaksınız arkadaşlar siz. Şimdi doksan iki, bu da doksan iki. Ne var? İşte hiçbir şey. Doğa koruyucuları ve projeleri yazacağız. Şöyle bastım gitti. Bunu biraz şimdi yukarı çek. Güneşte nasıl neşeli duruyorsa arkadaşlar biz insanlar Adana'da kırk dereceye dayanamıyor. Bu on beş milyon derecede hala görünüyor. E güneş işte arkadaş.
Konumuzla alakası yok ama neyse. Şimdi bunu sayfa ekle yaptığım zaman böyle böyle geliyor ama biz çimenliğin de olmasını istediğimiz için ne yapıyoruz? C T R L D elimizi hazırlıyoruz. Bunu önce C, C T R L sonra D olmak üzere hızlıca ayarlıyoruz. Ee, tamam, bu kadar yeter. Bu, buradaki toplam kaç ediyor? Bu altmış sekiz. Buraya alıyoruz. Nasıl yaptım göstereyim. Yazı üzerine bir kez tıklıyorsun. Buradan yazı tipi var. Buradan yazı tipinin boyutu var. İster böyle büyüt, ister böyle küçült. Şimdi bunu alıyoruz ve altmış dört herhalde. Değil mi? Evet. Şurada bir yere tıkladığımız zaman altmış sekizmiş. Şimdi arkadaşlar bir tane efektler, arka plan, efektlere geliyoruz. Arka plan. Bunun kodunu yapacağım. Ve seksen dokuz beş yüz. Ne oluyor ya? Bismillah, ne oldu? Arkadaşlar bunu ne yapacağız? Ve seksen dokuz ve evet arkadaşlar böyle de yapabiliyoruz. Şimdi buradan ben metni direkt kopyala yapıştır yapacağım. Ben her zaman kopyala yapıştır yaparım. Kopyala yapıştır güzeldir. Yani uğraşmaz. Arkadaşlar yazıyı göremiyorsanız eğer videoyu durdurabilirsiniz. Durdurabilirsiniz. Hmm, yavaşlığını düşürtebilirsiniz.
Ya yavaşlık düşürtmek belki şeye göre oluyorsa. Ana başla eklemeyi unuttuk. Bekle. Onu da buradan. Niye kopyalayamıyorsun ya? Bunu da küçük. Bu böyledir ya umarım. doksan iki. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yazdık. Burada bir tane kopyala yapıştır yaparak bir tane sera görüntüsü koyacağız buraya arkadaşlar. Şimdi buraya sera görüntüsünü koyduk. Alıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun? Buraya koyuyorsun. İkincisini hayvanları, hayvanlar evler, kedi evleri. Evet ya, ben sanki bunu biraz küçültmüştüm. Evet, hatırlıyorum. yetmiş virgül bir. Bu ne biçim yazısı? yetmiş virgül bir. yedi yüz bir. Yapalım, ne olacak? Tövbe bismillah. Bunu ben bile sınıfta arka... Ay, o ne gıcık sesi. Arkadaşlar ben biraz geciktim. Geciktim desem ne alaka? Arkadaşlar ben, ben maket yaptım. Abi çok güzel oldu. Size gösteririm. Niye gösteriyorsam. Şimdi buraya biri koymayı bunları evler, kedi evleri. Buraya bir tane resim yoktu galiba. Evet. Evet, evet. Bunu buradan yapabiliyor muyuz? Hayır. Bunu kopyala yapabiliyor muyuz? Evet.
Benim kafa gitti ya. Arkadaş benim kafa gitti. Bir de bu var. Bunda da yine kısaltmamız mutlaka gerekiyor. yetmiş bir nokta üç. yetmiş bir nokta üç. Ben de hep küsuratlı sayıları bulmuşum. Yani nasıl becerdiysem artık. Burayı ben de şu eksiye doğru geldi ya, ne o yüzden azaldı. Ay geri al. Buraya köpeklere evler yazacağız. Arkadaşlar sonraki slaytımda bir tane önceki dersten yapmayı, dersten bir tane slaytımın olmasını planlıyorum. Onu söylemeyeceğim arkadaşlar. Siz tahmin edin. Ama fenle alakalı, fenle alakalı. Şimdi bir de buraya kuş evleri yazacağız. Yine iki yazıyoruz. Onu arkadaş bir kalın dur ya. Tamam, bir tane aralık var. Bunu böyle yapıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar normalde videonun bitmesi gerekiyor şu an. Ama ben bitirmiyorum. Ve şimdi size daha önce hiç göstermediğim bir özelliği göstereceğim. Bu özellik nasıl? Bunda yok. O yüzden bu da ayırt ettirecek bu konuda. Sayfayı çoğalta basıyoruz.
Bunu biraz küçült, küçült, küçült babam küçült. kırk dört tamam, kırk dört yeter. Lendirme. Değerlendirme. Bir de değerlendirme kısmı yapacağız arkadaşlar. Maşallah benim klavyem de basmıyor. Basmıyor. Ve um, şimdi arkadaşlar buraya bitki yazıyorum. Allah arkadaş. Adam ya oluyormuş.
Oğlum hadi.
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bunu yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi hakkında lendirme yap. Arkadaş benim internetim niye kötü? Bekleyin bir saniye, bakıyorum şu an. Ha, iyiymiş. Şimdi operasyon hayvan ve bitki ismi ne? Açıklayayım. Biz sosyal ödevinde i so ay ya sosyal öğretmenim dedi ki siz bir tane bir iyilik konusu bulacaksınız. O konu hakkında bir tane bize bir tane ım, senaryo yapacaksınız kağıda. Şunları şunları soracağım dedi. Ben bu sunumu ilk başta yaptığımda öğretmen beğenmedi. Niye? Çünkü vın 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 diye geçiyor. Ama arkadaşlar nasıl kurtardım? Ya şimdi bizim bir tane birisi vardı. Filistin'e yardım şeyi yapıyordu. Filistin'i biliyorsunuz. Umarım İsrail'den kurtulur en yakın zamanda. Şimdi ben de dedim Filistin'i herkes biliyor ama Doğu Türkistan'ı kimse bilmiyor. Ben de Doğu Türkistan'dan yapayım.
Ve o yüzden de şey olsun. Öğretmen de beğenir. Şimdi ben anlattım ya arkadaşlar. Sonra yaptıktan sonra şöyle şöyle yapacağız dedim. Doğu Türkistan'ı biliyorsanız biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da Google'dan bakabilirsiniz. Sonra Doğu Türkistan'a Çin yüzünden destek veremediğimiz için ben de LÖSEV'e bağış yapacağımızı dedim. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bunu gerçekte yapmayacağız biz. Yani senaryoyu öyle belirleyelim. Ya, şimdi biraz kafa karıştırıcı oldu kesin yani. Kafa karıştırıcı abi. Ya ben de yani derdim ki bu ne oğlum? Bu ne anlatıyor? Biraz kafa karıştırıcı da neyse. Şimdi burada bileşenler. Çık buradan. Ya arkadaş çıkar. Allah. <laughs> Kare çizgi, dikdörtgen, tablo. Atatürk ne alaka? Evet. Burada bileşenlerimiz. Buradan böyle biraz alta kaydırdığın zaman anketler ve testler. Tümünü gör. Şimdi şimdi bunu böyle yap. Bunu böyle yapıyorsun. Şimdi burada düzenle var. Şimdi üst bilgi dediği soru. Soru sor. Ya bunun çevirisi galiba sorun var mı? Evet ya da hayır cevapla. Biz bunu da yazacağız ki fikri fikri ben yazamıyorum ya.
Şimdi burada bunları yazdım. Alt bilgide dediği şey de gönder demek. Buraya da istersen yolla gitsin yaz, cevapla yaz. Ben buraya gönder yazıyorum. Ve böyle gözüküyor. Şimdi buraya tıkladığım zaman diyor ki bu operasyon fikri güzel miydi? Ben bir tane çocuğu oynadım. Hayır, bu berbat. Yanıtlara bakıyorsun. Ne oldu lan? Ha, göndermedim. Doğru yanlış lan. Yanıtları görüntüle. Yanıtlayan Elif Yıldız diyor. Bu benim halam. Yani ben sayayım. Yanıt. Hayır, bu berbat. Sonuç. Hatalı. Zaman bilgisi. on iki Ekim iki bin yirmi beş saat yirmi üç on yedi. Biraz geç yaptığım için, bir dakika geç yaptığım için. Şu an saati buradan görebiliyorsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu şey yapmaya deneyelim. Daha fazla. Bu da aşağı seçebiliyorsun. Bunu da doğru olarak işaretle yapsam yanıtlar, yanıtları görüntüle. Tamam. Şimdi bunu geri çekemiyoruz. Ve Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bitmişti. SadeceTasarım, doğa koruyucuları ve projeleri slide nasıl yapılabilir? İlham serisi sekizinci video geldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. SadeceTasarım videosunu sonlandırıyor. Bir saniye bekleyin arkadaşlar.